Yepyeni bir videoyla karşınızda bulunmaktayız. Sizi bana, beni sizden kavuşturan bir Rab var ya, Rab. İşte o iyi ki bizim Allah'ımız ve iyi ki biz onun kuluyuz. Onun sayesinde, onun vermiş olduğu ömür sayesinde şu an karşınızda bulunmaktayım. Karşımda bulunmaktasınız. Bugün bir konu seçtik. Bugün bir konu seçmedik aslında. Bugünkü konuyu sizden bir dost seçti. Malumunuz bizim haftada 4 gün, pazartesi, salı, perşembe, cuma günleri yaptığımız canlı yayınlar bulunmaktadır. Bu canlı yayınlarda sizler bize yorum olarak süper chatte ya da chatte yorum olarak şu konuyu ister misin dediğinizde biz hay hay deyip onu alıyoruz. İşte bugün sizin canlı yayına katılan dostlarımızdan birinin isteği üzerine bir program çekiyoruz. Fatih 3 Mayıs 1481 tarihinde Gebze Hünkar Çayırı'nda ölmeseydi ya da tırnak içinde öldürülmeseydi 10 yıl daha yaşasaydı ne olurdu? Güzel bir konu. Bunu ne olurdu serisine bir bölüm olarak katmak istiyoruz. Enes, bizi bu konuda yönlendiren, bize bu konuda program yap diyen dostumuz kim?
Necati Ayan ve Beyza Gül Ay Yıldız istemiş abi.
Necati Ayan Bey'e ve Beyza Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir program yapma fırsatını verdiği için. Bugün ne olurdu? Ne olurdu mu, ne olurdu mu?
Ne olurdu?
Ne olurdu? Halk konuşması. Sokakta konuştuğumuz gibi. Evet, ne güzel. Ne olurdu serisinde bir bölüm. Fatih 10 yıl daha yaşıyor olsaydı ne olacaktı? Öldü mü, öldürüldü müyü konuşmuyoruz değil mi? Yaşasaydı ne olacaktı?
Ama öldü mü öldürüldü müyü de bir konuşabiliriz abi kısaca.
Harika olur. Sevgili dostlar, bu arada abonelik diye bir YouTube'un bize koymuş olduğu bir reyting mekanizması var ya, abonelik, yorum yapma, beğenme, bunlar bizi YouTube'da beğenilen videolar serisine ve seviyesine yukarıya doğru çekiyor. Yorum az olursa, abonelik az olursa bizi aşağıya doğru baskılıyor ve itiyor. Enes, ne durumdayız? Abonelikler anlamında.
Fena değiliz abi.
Bir ay öncesine göre İnşallah eski otobanda sol şeritte kimsenin bizi sollayamadığı düzlemde ve hızda gitmeye sizlerle birlikte inşallah devam edeceğiz.
Çok daha iyiyiz.
Bugün Beyza Hanım, Necati Bey selamlar. Fatih ne olurdu? Önce Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkması, savaşması, babası, onları konuşmayalım. He? Enes, konuşmayalım ya.
Çok kısaca anlatalım.
Böyle İstanbul'un fethi falan, çocukluğu hakikaten çok çok kısa olsun ki ana programa.
3 bölüm çektik zaten.
Evet.
Onlara hakikaten gerek yok. Çok iyi bir eğitim almadı. Vallahi ben demiyorum. Vallahi ben demiyorum. Hoca Saadettin Taci Tevari'de söylüyor. Aşık Paşazade Tevari Ali Osman'da söylüyor. Tursun Bey, Tursun Bey tarihinde söyler gibi oluyor. Oruç Bey tarihinde Oruç Bey bunlardan bahsediyor. Eğitim noktasında Fatih Sultan Mehmet Osmanlı eğitim modellemesinin, Osmanlı eğitim sisteminin eğitmeye çalıştığı ve hayalini kurduğu seviyede bir eğitim almadı. Yani maalesef almadı. Abisi Alaaddin'in gölgesinde kaldı. Abisi Alaaddin daha çok eğitim aldı ama öldü. Öldürüldü diyemiyoruz ha. Öldü. Öldüğünde maalesef Fatih Sultan Mehmet 8 yaşındaydı. Ve 8 yaşında Manisa Saruhan Sancak Beyliği'ne geçirildi. 1444 tarihine kadar, 12 yaşına kadar Manisa Saruhan Sancak Beyi olarak kaldıktan sonra 1444'te babası 2. Murat'ın başta Macaristan olmak üzere Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan bunlar bizim. Ancak içlerinde beylikler var. Yunan Beyliği, Bulgar Beyliği, prenslikler vesaire. Bunlar bize bağlılar ama iç işleri serbest beylikler, prenslikler. Biz bunlarla bir anlaşma imzaladık. Edirne Segedin Antlaşması. 10 yıl boyunca Balkanlılar ya da Avrupalılar Osmanlı'ya, Osmanlı Balkanlara ya da Avrupalılara vurmayacak. Böyle bir bağlayıcı madde var. Buna güvenerek 12 yaşındaki Manisa Saruhan Sancak Bey'i olan oğlu Şehzade Mehmet'i tahta çıkarttı. Dedi ki çok gerekçeli bir kararı ve mantığı var. Diyor ki bu oğlan 12 yaşında ama 10 yıl savaş yok. 10 yıl boyunca savaşsız bir biçimde gelecek. Yaşı olacak 22. 22 yaşından sonra savaş olsa ne olur ki? Zaten çok fazla Hayrettinler, Sarucalar, Çandarlılar, Zağanoslar, Şahabettin Paşalar, İshak Paşalar gibi zaten paşalar var. Bu paşalar da onu götürür dedi. Fakat oğlu 12 yaşındaki Fatih'i tahta çıkarttıktan sonra 2. Murat Bursa ve Manisa saraylarında yaşamaya başlayıp oğluna tabi oldu. Ancak Osmanlı tahtında 12 yaşında bir bebenin varlığını bir savaşın fırsatı olarak bilen Macaristan Kral Naibi Hünyadi Yanoş bu antlaşmayı bir başında bir çocuk olduğu için Osmanlı'nın bozmak istedi. Bu durumu kullanmak istedi ve Osmanlı'ya saldırmak istedi. Bu arada Fatih Sultan Mehmet'in hayatını anlatan bir film var. TRT 1'de salı akşamları. Efendim?
Dizi daha doğrusu.
Dizi daha doğrusu. Bıkmadı usanmadı beni düzeltmekten.
Baskılarımla seni yıldıracağım dizi diyeceksin.
Vallahi ben film demeye devam edeceğim herhalde. Dizi film yazıyor ya belki orada. Dizi yazmıyor. Dizi film yazıyor.
Dizi yazıyor.
Dizi film. İstediğin kadar bakalım. Dizi film yazıyor bütün dizilerde. Bu dizi bir canlı yayın yaptık. Bir saat sürdü mü o program?
2 saat.
Ama o konuyu konuşmamız bir saat boyunca onu konuştuk.
1 saat sürdü, evet. Bu arada orada ne konuştuk merak edenler varsa Ahmet Anapalı 2 kanalı var bizim. Evet. Canlı yayınlarına gelemeyenler için oraya kısa kesitler atıyorum. Bu 55 dakikalık videoda orada var. İzleyebilirler.
O sayfa da bizim.
Evet, bizim.
O sayfada benim, o sayfada Enes'in. Enes yapıyor o sayfayı. Ahmet Anapalı 2. O sayfada sizinle birlikte büyüyecek. İkinci bir sayfayı yapmamızın sebebi ne? Enes. Ben niye ikinci sayfayı izleyeyim kardeşim? Bana bunu söyler misin? Niye o sayfa açıldı?
Çünkü canlı yayınlarımız 2 saat. Bazen insanlar 2 saat boyunca aynı şeyi izleyemeyebiliyorlar. İşleri olabiliyor.
Evet.
Bundan kaynaklı bu canlı yayınlardaki bazı soruları böyle önemli gördüklerimizi veya yakalayabildiklerimizi alıp oraya atıyoruz ki gelemeyen insanlar da en azından parça parça canlı yayınlarda ne konuşuluyor, nasıl bir muhabbet var.
Evet.
Çünkü videolardakinden daha farklı bir diyalogumuz oluyor orada. Daha
Kaç dakika bu videolar?
normalde bu video dışında bu attığım 55 dakikalık ama bunun dışındakiler en fazla 10 dakika oluyor. 7 dakika, 5 dakika.
10 dakika, 7 dakika.
Hap bilgi.
Ben mesela bir canlı yayında bir konuyu 3 dakika anlattım, 5 dakika anlattım, 10 dakika anlattım. Ama sen de onu merak ediyorsun. 2 saatlik videonun hangi 3. dakikasında ben bunları anlattım değil mi? Bilinmeyebiliyor. Evet. İşte konu başlıklı 3-5 dakikalık videolar bulunmaktadır. Ahmet Anapalı 2D bizimdir. Bu bizde ben yokum. Enes de yok. Bu bizde siz de varsınız. Hep beraber bu sayfada Ahmet Anapalı 1 gibi bizim sayfamızdır. O dizi enteresan bir biçimde olmadı ya. Yönetmeni midir, yapımcısı mıdır?
Senaristi midir?
Şimdi senaristlerim demeye dilim varmıyor.
Tam ben de
Orada benim kardeşim var. Ozan var orada. O yüzden dilim varmıyor onu söylemeye ama kimdendir bilmiyorum, o dizi olmadı, oldurulamadı. 36 yaşındaki bir adamı 12 yaşındaki bir bebenin yerine koyup seyrettirmek çok ciddi anlamda olmamış kelimesiyle ifade edilecek bir hata değil. Bu seyirciyi ciddiye almamak demektir. Seyirciyi ciddiye almayıp ben sana ne verirsem vereyim alacaksın ve yiyeceksin demektir. Fatih 12 yaşında, oynayan çocuk 36 yaşında, yuh. Bir daha söyleyeyim mi? Yuh. Bulamadınız mı 3 bölüm bir çocuk? 4. bölümde onu koysaydınız. Olmamış bir film ama biz seyretmeye devam edeceğiz.
Şehzade Orhan var. Hain Orhan, Ali Nuri benim kardeşim. Abdülhamit Han filminin Emanuel Karasu'su. Onun hatrına en azından, Ozan'ın hatrına en azından seyretmeye devam edeceğiz inşallah. Fatih Sultan Mehmet Han 14 yaşında Manisa'ya geri gönderildi. 1451'de tekrar babası vefat edince bu sefer temelli külliyen Edirne Sarayı'na geldi ve Osmanlı Sarayı'nı 30 yıl boyunca kesintisiz idare etmek için Osmanlı Sarayı'nın tahtına oturdu. Başları Çandarlı Halil Paşa ile araları iyi değildi. Çandarlı Halil Paşa Fatih'i, Fatih Çandarlı'yı sevmiyordu. Zaten İstanbul'u aldıktan 29 Mayıs 1453'te aldı. 30 Haziran 1453'te, yani bir ay sonra Çandarlı Halil Paşa'yı öldürdü, idam etti tam bir ay sonra. Ardından seferler, fetihler, batıda doğuda ilerlemeler, önce Trabzon, Trabzon'dan sonra Uzun Hasan Otlukbeli Savaşı ve Balkanlarda Bosna'ya kadar gidiş, Arnavutluğa hakimiyet, Arnavutların milli kahramanı İskender'le mücadele vesaire vesaire. Fatih Sultan Mehmet Han 30 yıllık taht hayatının 25 yılında at sırtından inmemiş, 16 devletle kesintisiz 25 yıl savaşmış bir adamdır. Fatih Sultan Mehmet Han Osmanlı'yı sevenler ya da sevmeyenler, hangi güruh olursa olsun bütün tarihçiler tarafından Osmanlı'nın zirvesi, Osmanlı'nın en büyük maraşali, Osmanlı'nın en önemli generali, Osmanlı'nın en önemli komutanı olarak kabul etmektedir. Fatih, evet, Fatih zirve bir adamdır.
Tarihteki en büyük Türk abi.
Yani 12 yaşında kabiliyetsiz denilen çocuk içinden bir aslan çıktı ve dünyayı bir Müslüman Türk ülkesi yapmak için ahdetti, yemin etti. Hayatının son yıllarında obeziteye yakalandı. Obez. Tam da obez değil, biraz yanlış bilgi olur gibi obezite dersek. Ne peki? Gut oldu. Gut da obeziteyi tetikliyor. Obezlikle gut yan yana geldi ve obez bir görünümlü gut hastası oldu. Artık nefes alırken bile zorluk yaşıyordu. Hayatının son günleriydi. Ancak Gedik Ahmet Paşa önderliğinde bir Osmanlı birliğini İtalya üzerine saldı. 1480 yılında İtalya'nın fethi gerçekleşti. Otranto Seferi. Yani İtalya adı verilen çizmenin topuk kısmı ve ayak bileğine doğru varan kısımlar, Napoli Krallığı'na kadar olan kısımlar Osmanlı'nın mülkü haline geldi. İtalya'ya kadar girdik. Malumunuz İtalya 3 bölümdür. Orta bölüm Toskana bölgesi ve Roma, Pisa, San Gimignano, Muhteşem bir yerdir. Zaten şu an görsellerde görüyorsunuz. Muhteşem bir Ortaçağ Avrupa kalesi. San Gimignano diye yazılıyor. Yazın ve görün. O bölge Fransa, Floransa, Toskana bölgesindedir. Milano kuzeydedir. Lugano Gölü'nün altında, İsviçre'nin altında Milano bulunmaktadır. O orta kısma kadar geldi. Bir adım sonrası Vatikan'dı. Oraya doğru Fatih Sultan Mehmet Han en son bitirici hamleyi, komutanı Gedik Ahmet Paşa'nın Otranto seferinden sonra çizmesini ve ayak bilek kısmını alınmış olan İtalya'ya gelmek için bir hazırlık mı yapıyordu acaba? Zira 3 Mayıs 1481 tarihinde İran'a gidiyorum diyerek bütün Avrupa'yı sakinleştiren, ancak donanmaya da Bodrum, Marmaris Bodrum civarında, güneyde hazırlık yapın ve beni bekleyin emrini veren Fatih, acaba bütün dünyaya doğuya doğru gidiyorum diyerek güneye inip gemilere binip batıya gidip İtalya'yı Gedik Ahmet Paşa ile beraber bütün İtalya'yı almak, Vatikan'ı almak gibi bir niyeti mi vardı? Zira Vatikan Roma içerisinde Toskana adı verilen bölgede MasterChef var ya, orada Danilo diye bir şef var. Tatlı bir adam işte. O da Toskanalı. Toskana İtalya'nın en zengin, en görkemli, en tarihi, en entelektüel bölgesidir. Vatikan'da o bölgede bulunmaktadır. Napoli kısmı biraz Toskana'ya göre biraz geri kalmış durumda alt kısım. Zaten Napoliler biz Romalıyız, İtalyanız demiyorlar. Biz Napolitanız. İtalyanlar işgalcidir. Romalılar bizim ülkemizi işgal ettiler. Biz asla Romalı değiliz. Biz Napolitanız derler. Bir ülkenin bacak kısmı, çizme kısmı ülkenin kuzey kısmını reddediyor. İtalya bu anlamda eğer bir gün bölünürse çok anlarım. Çünkü hiç sevmeyen, yukarıyı sevmeyen bir güney kısmı var. Napoli kısmı, Napolitan kısmı. Fatih orayı almak için planlar yaparken 3 Mayıs 1481 tarihinde öldü. Slaç ya da Yahudilikten dönme doktoru Jacob ya da diğer adıyla Yakup Paşa tarafından ilaç veriyorum diyerek aylara yayılan bir süreçte gut hastalığının çözümüne ilaç veriyorum diyerek zehir verdi, yanlış tedavi uyguladı ve Fatih'in ölümüne sebebiyet verdi. Nereden biliyoruz? Çünkü öldükten hemen sonra Yeniçeri Yakup Paşa'yı hünkâr babamızı sen öldürdün diyerek linç ettiler. Linç ettiler, öldürdüler. Eğer Fatih ölmeseydi, 10 yıl daha yaşasaydı ne olurdu? Yavuz Sultan Selim dönemindeki Safevi tehlikesi yok. Şah İsmail yok. Henüz Bayram Hoca adı verilen Sünni Türk de yok.
İran'da Sünniler hakim. Bu da Osmanlı ile rekabet içinde olmayan Sünniler. Şah İsmail'den sonra bizim ipler koptu İran'la. Bayram Hoca adı verilen Safevi liderinden sonra ortaya çıkan ideolojik bölünmeyi isteyen Şah İsmail yok o aralar. Dolayısıyla doğudaki tek tehlike Akkoyunlu Devleti, Uzun Hasan.
Ki onu da Fatih halletmiyor mu?
1473 Otlukbeli bitirdi onu da. Dolayısıyla Osmanlı'nın doğu sınırlarında problem yok. Onu hallettik mi? Trabzon Rum Pontus'u aldık mı 61'de? Akkoyunlu'yu bitirdik mi 73'te? Bitti. Artık bütün motivasyon, bütün enerji, bütün hayaller batıya doğru gitsin mi?
Tabii ki öyle.
Zaten İtalya'nın 3'te 1'i, 4'te 1'i, hadi abartmayın, 5'te 1'i zaten Osmanlı'ya ait. Gedik Ahmet Paşa Otranto seferiyle büyüyor mu? Napoli Krallığı ile anlaşma yaptı, ardından Napoli Krallığı'na tabiyet bildirtti mi? Napoli bize tabi oldu ve Roma'ya doğru çıkıyor muyuz? Ama bu arada takviye almamız lazım işte. Fatih de o takviyedir zaten. Eğer ölmeseydi Roma bizim olacaktı. İtalya bizim olacaktı. Düşünsene, karayolu ile batı, doğu sınırlarından İsviçre'ye girmekle deniz yolu ile Toskana'yı aşıp Milano bölgesini ve Lugano Gölü ile beraber Luzern bölgesini geçip İsviçre Zürih'e kadar girmenin arasında fark ne?
Zaten abi ölmeden önce hiç kimsenin bilmediği bir yere sefer hazırlığı yapmıyor muydu bu adam?
Evet, işte o tahminen İtalya. Çünkü orada yardım çağıran bir paşa var. Otranto seferi var. 5'te birini almış zaten İtalya'nın. Tamamlaması gerekiyor. İtalya'yı aldık mı? Hemen kuzeyde İsviçre. Gir Lugano'dan Luzern, Lozan, Cenevre solda, Davos sağda, çık yukarıya Zürih. Ortaya girdik mi? Artık İsviçre'den sonra zaten Fransa bizim. Fransa kapitülasyonlarla bizim oldu ya.
Bizim olmasa da bizim.
Bizim Fransa'nın o günlerde de bir sempatisi var Osmanlı'ya. Fransa tabi oldu. Almanya kaldı geriye. Almanya'yı da aldık çünkü İsviçre bizim. Almanya'yı izole ettik her tarafıyla. Yardım alacak bir tek Fransa var yukarıda okyanus tarafının.
O da bizim ama yani.
O da bizim zaten.
Yani bugünkü Azerbaycan gibi.
Almanya yardım etmez. Almanya yardım etmez. Fransa bizim. Şimdi düşünün. İsviçre bizim. İtalya bizim. Avusturya zaten işte o haliyle bizim oluyor. Ne kaldı Almanya'da? Bir şey kalmadı. Almanya izole edildi. Artık Avrupa'da Fatih Sultan Mehmet'i, ardından 2. Beyazıt'ı, Yavuz'u, Kanuni'yi ne tutacak? Kanuni Sultan Süleyman Han'ın hayali Viyana seferi değil. Onu zaten babası almış. Bu sefer Kanuni dedesinin hayalini kendi hayali olarak görmeyecekti. Zaten Viyana bizim olacaktı. Avusturya bizim ve Avrupa tamamen bizim olacaktı.
Yani
Çünkü o direnç noktası kırılmıştı.
tıpkı zamanında Cengiz'in o sınırları gibi, Büyük İskender'in sınırları gibi bir Osmanlı sınırı olabilirdi.
Evet. Aynen öyle. Eğer Fatih öldürülmeseydi ya da ölmeseydi, 10 yıl daha yaşıyor olsaydı tamamen Osmanlı mülkü olan direnç ve kırılma noktaları kırılmış ve düşmüş olan Avrupa ile birlikte bizim olacaktı. Fatih'in hedefi ne olabilirdi ondan sonra? Avrupa bizim, Osmanlı bizim.
Asya mı?
Fatih Sultan Mehmet Rusya tarafından Asya. Yani Ukrayna ve Podolya kısmı var ya, Moldova kısmı.
Evet.
Oradan Karadeniz'in kuzeyinden, yani Polonya'dan, Lehistan topraklarından Rusya'ya girecek ve Rus topraklarına hakim olup ölmeseydi'den bahsediyoruz ya. Çin'e kadar yolu vardı.
Peki 10 yıl yeter miydi buna abi?
Fatih Sultan Mehmet için yeterdi. Çünkü Fatih inanılmaz şeyler yaptı. Düşünsene, 1461 tarihinde Trabzon'dasın. Atın var, yürüyorsun. 1461. Trabzon, Ordu, Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun, Sinop. Tabii o bu yolu kullanmıyor. Çünkü Karadeniz yolu yok. Anadolu'dan giriyor. Ankara üstünden geçiyor. İstanbul, Edirne, Bulgaristan, Balkanlara çık. Kaç yıl lazım bunun için? Yürüyorsun ama.
Trabzon'dan yol da yok.
Yolda yok, aşağı iniyorsun. Önce güneye, sonra batıya. İstanbul'a geldin. İstanbul'dan Edirne, Edirne'den Balkanlar, Balkanlardan Bosna. Kaç yıla ihtiyacın var?
Herhalde bir 2-3 sene yürürsün.
1463'te Bosna'da.
2 senede.
2 sene. Trabzon'dan Bosna'ya atla 2 yılda gidiliyor zaten. 1463 tarihinde Bosna'da.
Ama tabii biz burada kaç yılda yürürsün derken ben tek başımayı kastettim. Adamın arkasında kocaman ordu var.
Evet, bir de o var. 1465'te Venedik ve Ceneviz gemileriyle bir donanma savaşı. 1468 yılında İstanbul'a geri geliyor. 1473'te Erzincan, Erzurum üzerine yürüyor. Akkoyunlu, Otlukbeli Savaşı. Adamın gittiği yolları araba ile kullan. Arabayla git. Vallahi şoförlükten tiksinirsin. Ben daha araba kullanmak istemiyorum, yeter dersin. O kadar fazla yol gitmiş ama atla gitmiş. Muhteşem değil mi?
Muhteşem abi.
Fatih Sultan Mehmet Han 10 yıl daha yaşıyor olsaydı Avrupa'nın tamamı bize olacak ya da bize bağlı vergi veren bir vassal olacaktı. Polonya, Lehistan üzerinden Hitler'in Moskova'yı çökertmek için kullandığı Doğu cephesi hattından Rusya'ya girecek. Rus topraklarının tamamına hakim olmaya çalışıp oradan Orta Asya'ya inecek. Orta Asya Türkleriyle savaş yapmaz çünkü onlar Müslüman Türk. Orta Asya Türkleriyle birleşmeye bakacaktı. 10 yıl daha yaşıyor olsaydı belki de Kanuni Sultan Süleyman'a yapacak iş kalmayacaktı. Sevgili dostlar, siz isteyin, biz yapalım. Geldik bu videonun sonuna. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.